Çok affedersiniz. Bir dinleyeceğiz onu bakalım neler söyleyecek bize. Peki neden olumsuz?
Yaşı çok fazla.
Aa, 7 yaş var aranızda, çok mu?
Tabii. Çok. Ben 56 yaş istiyorum.
Ne sorun? Hayır, ne olur 62 yaşında olursa ne olur? Ne açıdan kötü yani, ne açıdan olumsuz? Yaşının 7 yaş büyük olması ne gibi bir problem yaratır? Efendim <laughs> hiçbir şey anlamadım. Dur. Müjdat Hanım vallahi sizi kadar <laughs> açık sözlü. Evet. <clears throat> Vallahi kilitlendim, hiçbir şey söyleyeyim. Öyle bir şey.
Berna Hanım'kini bugün bitirdim, verdim şarjını.
Neyi? Şarj aleti şeyini mi?
Şarj aleti.
Aldın mı ben de emanetini? Nerede? Eline sağlık Müjdat Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Tek sorun bu mu? Yani yaş farkı olmasaydı aranızda olur muydu?
Yaş farkı, yaş farkı.
Olur muydu o zaman?
56 olsaydı olurdu.
Siz ne diyorsunuz Mahmut Bey? Olumsuz diyor.
Şimdi bir şey teşvik etmek başka bir şey çare yok. Ben sana kırtalım bir kez daha söyleyeyim.
Ha, siz başka adaylarla devam edeceksiniz.
Evet, devam etmek istiyorum.
Sizin için olumlu muydu Müjdat Hanım?
Vallahi ben de önce kararı Müjdat Hanım'a bırakacaktım.
Ha.
Müjdat Hanım olumsuz deyince ben de saygı duymak zorunda kaldım yani.
Ne yapıyorsun Müjdat Hanım? Bu ne? Ne yapıyorsun?
Onlar anladı.
Kimler? Size mi diyor Aslı? Bir mesaj gitti oradan oraya, ben kaçırdım. Valla Müjdat Hanım'dan salise gözümüzü ve kulağımızı ayırmamamız lazım. Ne zaman ne geleceği hiç belli olmaz gerçekten.
Belli olmaz.
Sürprizlerle dolusunuz Müjdat Hanımcığım.
Evet canım.
Ne yapacaksınız yeni yıl akşamı?
Orkestranın da yeni yılını kutluyorum.